Evet, Aksaray'ımızın ünlü sanatçısı Arif Delen'le beraberiz. Arif abi, ne söyleyeceğiz? Bize biraz.
Yine yakaladık.
Evet.
Tamam mı?
<laughs> Bugün kaçış yok.
Evet, Kurtuluş senin elinden kurtuluş yok.
Kendisini zor ikna ettim. Canlı yayın yapacağım dedim.
En iyisi güzelce diyelim ki biz Aksaray'ı seviyoruz, sevdalısıyız.
Tamam. Şöyle bir iki parça söylese. Tamam. Tamam.
Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız diyelim.
Tamam, oradan başlayalım.
Tamam, oradan başlayalım.
Tamam.
Sevdası yücedir, sever gönülden. Bir türkü çığırır, düşmez dilinden. Baba yiğidin harman olduğu yerden. Baba yiğidin harman olduğu yerden. Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız.
Aksaraylıyız.
Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız.
Aksaraylıyız.
Aksaraylıyız, Aksaraylıyız. Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız. Kırklara güzel ekedik Hasan Dağısı. Evliyalar diyarı, şirin kültür deryası. El emeği, göz nuru, Taşpınar halısı.
Aleykümselam.
Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız. Aksaraylıyız, Aksaraylıyız. Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız.
Evet, ses aynı. Maşallah, ses aynı diyorlar.
E90 karayolu içinden geçer. Hem modern hem de tarihi eser. Tam dünyanın merkezi olduğu bir yer. Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız. Aksaraylıyız, Aksaraylıyız.
Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız. Arif Delen bu şehrimin ozanı. Çok seviyorum dostlar Aksaray'ımı. Hiçbir şey eksiltmez benim sevdamı. Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız. Aksaraylıyız, Aksaraylıyız. Ölmek gibi olmasın, Aksaraylıyız.
Sağ ol. Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Bir iki saat hemen olmaz ki, canlı yayındayız. Bir iki parça daha.
Tamam. Beni mazur görsünler.
Evet.
Yani
Arif abi biraz
hani derler ya, koca ağzın gelinliği bu kadar olur diye.
Olsun, sen yine gençlere taş çıkartırsın. Bir iki parça daha rica ederim.
Atılan aman el atına biner mi aman? Yiğit olan aman ikrarından döner mi de aman? Ah aman aman, Saffet Efendi, beni buralardan al gide efendi. Ah aman aman, vurduram aman, çattık kaşa güzel kıza vurgunum aman. Kara kuşum yar hava dolur oyun aman. Şen küçük ellere vermez payını da aman. Ah aman aman, Saffet Efendi, suçlarımı aman affet efendi, beni buralardan al git efendi.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bir parça daha.
Abi sesim çıkmıyor zaten.
O çıkar. Son.
Sıra sıra kazanlar gelin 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 gelin, kara yazı yazanlar aman, kara yazı yazanlar aman, cennet yüzü görmezsin gelin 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 gelin, aramızı bozanlar aman, a benim nazlı yarim aman, çorbası tuzlu yarim aman, ne dedim de darıttım seni bülbül avazlı yarim aman. Çık dala kiraz dişir gelin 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 gelin, dibinde kahve pişir aman. O kahveye sundukça gelin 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 gelin, benim aklıma düşür aman. A benim nazlı yarim aman.
Aleykümselam.
Çorbası tuzlu yarim aman. Ne dedim de darıttım seni bülbül avazlı yarim aman.
Mustafa Akin asker arkadaşımız selam söylesin.
Aleyküm selam. Selamlarımı söyle.
Ayşe Genç. Evet. Teşekkür ederiz. Ağzına, yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Bak yani biliyorsun.
Güzel. Beni kırmadın.
Sağ ol.
Sağ ol.
Allah razı Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Bunlar bir an olarak Evet, Aksaray'a da bir mesajın varsa Aksaraylılara ve bütün Türkiye'ye seni seven.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Ben Aksaray'ımı seviyorum. Ölmek olmasın Aksaray.
Biliyoruz. Zaten türküde kendi besten.
Evet.
Evet.
Yani çok eserim var.
Evet.
Hastanede. Okumak da isterim de bir münasip bir zamanda inşallah yaparız.
Tamam, demin sohbet ettik de yine de kısaca yine bir burada bahsedelim de çocuklukta başladın değil mi bu müziğe?
Heh. Evet. Çocuklukta başladım.
İlkokulda.
Aynen. İlkokuldan beri işte.
İlkokulda. Evet. Bir öğretmenin vasıtasıyla herhalde.
Yani evet, evet, evet.
Neydi, Fahri Bey mi?
Ha, Fahri.
Fahri Bilen isminde.
Bilen isminde. Allah rahmet eylesin. Cennet mekanı.
Nereliydi o?
Şeyle, Borun Kemerhisar.
Borhe Kemerhisar'da. ACK'te mi gelmişti?
Evet, bizim ACKT Gidiriş Yaylası'na gelmişti.
Evet.
Orada yani ilk hocam da o.
Evet. Sonradan Neşet Ertaş'la tanıştın.
Ondan sonra da devam. Yani tabii, tabii, tabii.
Büyük ustayla.
Şükür, elhamdülillah.
Şemsi Yastıman. Şemsi Yastıman ne demişti?
<laughs> Söylemiştim ben onu.
O, burada da canlı yayında da söylüyor.
Ya şimdi dükkanına gittim kurs almak için. Dedim ki hocam ben kurs almak istiyorum. Sen çalar mı dedi bana. Çalarım dedim.
Evet.
Bir çal bakalım dedim. Çaldım ben. Ondan sonra sen kursunu almışsın dedi. Bizim yapmamıza gerek yok.
Demek ki yetenek, doğuştan gelen bir yetenek var.
Ha, doğrudan bir yeter.
Hevesli olunca ondan sonra aldı gitti yürüdü.
Ne işte. Ne işte yani. Şimdi şöyle bir şey var. Son zamanlarda mesela bazen televizyondan istiyorlar, sağ olsunlar, telefon ediyorlar. Diyorlar ki hocam televizyon programa katıl falan diye. Samimi söyleyeyim katılmadım. Yani katılmıyorum da. Ama senin ısrarlarına dayanamadım.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Yani bu televizyon değil şey ama olsun yine de bir an olarak kalır.
Bu sosyal medya bir an olarak kalır. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sen de.
Sana sağlıklı, sıhhatli, mutlu nice yıllar dilerim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol inşallah.
Ağzına, yüreğine sağlık.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Sağ ol.